Seyircileri çok fazla özledi. Gidecekler. Mücadele başlıyor. Başarılar bizim çocuklar. Girmeyi başardı top oyunda ve top dışarıda. Sassa Uğurcan Çakır. Larımıza geldi. İşte pozisyon böyle gelişti.
Önüne doğru tehlikeli. Insigne vurdu, top dışarıda. Boylu ismi 1 metre 63 santimetre. Bonucci şut pozisyonu. Vuruş. Asının önüne. Bravo Uğurcan. Bir köşe vuruşu daha ilk pozisyonda. Uzaktan vuruş out.
Orta kafa vuruşu asfaltta, top dışarıda. Yusuf uzağa doğru oynadı. Donnarumma. Baktı. Insigne, Uğurcan. Berardi, top dışarıda. Immobile çekti ve Uğurcan. 48 bitirdi. İlk 40
Ve ikinci 45 dakika başlıyor.
Cengiz vurdu. Donnarumma. Jorginho'dan sıyrıldı Cengiz, taşıdı. Spinazzi, Berardi. Berardi çevirdi ortaya maalesef. Çok büyük şanssızlık. Çok büyük şanssızlık. 53. dakika. Futbol. Bu sefer de Uğurcan çıkardı. İşte Spinazzola sol kanattan sık sık ileri çıkan.
Insigne vuruş, top dışarıda. Vuruş Uğurcan ve korner. Çadılar. Vuruş, bravo Uğurcan. İkinci hamle. Immobile. 2-0. Insigne top filelerde. 79 Insigne.